Senin de kaybolduğunu hissettiğin anlar oluyor mu? Tam olarak nereye gittiğini bilmediğin, hayatın akışında hangi yöne adım atman gerektiğini yaşarken kendini yalnız hissediyor olabilirsin. Ama unutma ki bu aslında çoğumuzun zaman zaman yaşadığı, deneyimlediği bir his. Böyle anlarda iç pusulanı görmeyi, hissetmeyi dene. Çünkü o pusula senin hangi yönü seçeceğini çok iyi biliyor. Tek yapman gereken o pusulayı görüp, fark edip, önüne alıp cesaretle doğru adımları atmaktan geçiyor. Tam da böyle anlarda iç pusulanın farkında mısın? Bunu deneyimlemek, görmek ister misin? Aslında kayboluş hikayenin nerede başladığını görmek, seyretmek. Bu kayboluş hikayesinde senin köklerinden gelen hikayen nedir? İzlemek, deneyimlemek ister misin? Bu yeni yılda kendini bulmak ister misin? Köklerinle yüzleşip ağacının kökten var olan güzelliğini deneyimlemek ve ağacının meyvelerini daha keyifle yemek ister misin? Kendini bulmak, bilmek, olmak ve bundan sonrasında tam anlamıyla var olmak için 13, 14, 15 Ocak tarihlerinde aile dizimi Akbar Hoca ile birlikte seni bekliyor olacak. Yeni yılda kendine böyle bir hediye vermeye hazır mısın?